Evet, merhaba. Bu videomuzda gerçekleştirdiğimiz kısa sınavlar veya vizelerin notlarını nasıl otomatik olarak hesaplatabiliriz farklı ağırlıklara, yüzdelere göre ve daha sonra bu notları nasıl bir Excel dokümanına aktarabiliriz? Bununla ilgili kısa bir anlatım gerçekleştireceğiz. Şimdi ben örnek olarak bir ders açtım. Bilişim Teknolojileri dersinin bir şubesi bu. Öncelikli olarak yapmamız gereken notlar kısmına gelmek. Notlar kısmında farklı seçenekler var. Bizim şimdilik işimize yarayacak kısımlar kurulum ve dışa ver sekmeleri. Şimdi kurulum sekmesine tıkladığımız zaman bizim ders kapsamında notlandırılacak etkinliklerimiz karşımıza geliyor. Evet, bu derste tüm modül etkinlikleri notlandırılmak üzere ayarlanmış. Ancak sizin dersinizde sadece kısa sınav veya vizeler işin içine katılacak olabilir. Şimdi bu kısmı daha iyi anlayabilmek için dışa ver seçeneğini de inceleyelim. Dışa ver seçeneği bizim Excel olarak not dökümünü alabildiğimiz kısım. Tıklayalım dışa vere. Karşımıza 4 tane sekme gelecek. Bunlardan Excel çalışma yaprağını seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra bize hangi not etkinliklerini dahil etmek istiyorsunuz şeklinde bir bölüm geliyor. Tam olarak anlamı bu. Buradan ben vize toplam notu için ara sınav notunu ve daha önce yapmış olduğum iki tane quiz'i eklemek istiyorum. Ders toplamı kısmı da yine bu notların ara sınav ve quizlerdeki notların ağırlıklarına göre bana toplam bir not hesaplayan kısım, onu da seçeceğim. Daha sonra indire tıklıyorum. Dersimin koduyla beraber bir Excel dosyası bilgisayarıma indi. Hemen Excel dosyasını açalım, bir inceleyelim. Düzenleme etkinleştir dedim. Evet. Bakın burada quizlerimden bir tanesi, bu diğeri ara sınavım. Ara sınav henüz yapılmadığı için boş gözüküyor. Ve ders toplamı. Ders toplamı quizler ve sınavlar için herhangi bir ağırlık belirtilmediği için daha önceki quiz veya ara sınavların toplamını bize yansıtıyor. Bizim burada yapmamız gereken bu ders toplamını ağırlıklara göre düzenlemek. Bunu yapmanın iki yolu var. Birincisi bunu Excel üzerinde yapmak, diğeri de Moodle üzerinde, uzaktan eğitim sistemi üzerinde yazacağımız bir fonksiyonla bunu otomatik hale getirmek. İki yöntem de oldukça basit. Sadece küçük bir formül yazmamız gerekiyor. Burada beraber formülü yazacağız. Sizler de bu formülü dersleriniz için uygulayabilirsiniz. Şimdi şu kısmı sileceğim. Son giriş zamanıyla, son indirilme zamanıyla alakalı sanırım o. Şimdi ders toplamı kısmına ilk öğrenci için bizim notlarımızı otomatik hesaplayacak bir formül yazacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Örneğin vize notu hesaplanırken vize ara sınavının %75, Quizlerin toplam %25'lik bir etkisi olacak. Benim şu anda iki tane quizim var. Demek ki bunlar %12,5, %12,5 şeklinde toplam vize notuna etki edecekler. Şimdi ilk öğrencinin ders toplamı kısmına geldim. Eşittir işareti koydum. Excel'de formül girecekseniz veya matematiksel bir işlem yapacaksanız eşittir koymalısınız ilk önce. Eşittir'i koydum. Ben daha sonra ilk quizimin olduğu hücreyi seçiyorum. Daha sonra çarpı işaretine basacağım. Yani yıldız Excel'de. 0,12,5 yani 125. Benim ilk quizim toplam vize notumun %12,5'unu oluşturacak. Bunu parantez içine alalım. Daha sonra artı koyuyoruz bir tane. İkinci vizemin yine %12,5'u. İkinci vizemin olduğu, notumun bulunduğu hücreyi seçtim. Çarpı 0,125 yani 12,5 artı bir de ara sınav notumun. Ara sınav notum da şu hücrede. Bunu seçiyorum. Çarpı burada da 0,75 diyeceğim. Bu da %75 etkili. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımız zaman artık biz vize için veya final için toplam ders notunu hesaplayacak formülü Excel'de oluşturmuş oluyoruz. Burada formül hata verdi çünkü ara sınav kısmında ara sınav notunun olması gereken hücrede tire işareti var. Burada eğer öğrencimiz sınavını yaptığında herhangi bir not aldıysa ve bunu indirdiğimizde burada bulunuyorsa formül hata vermeyecektir. Örneğin 90 almış olsun, biz bunu elle girmiş olalım örnek olması için. Ders toplamını bize farklı ağırlıklara göre hesaplıyor. Daha sonra yapmamız gereken ise ilk öğrencide yazdığımız formülü hücrenin sağ altında bulunan yeşil kısma gelerek aşağıya doğru çoğaltmamız. Artık tüm öğrencilerimiz için toplam vize veya final notunu hesaplayan formülümüzü Excel üzerinde oluşturmuş olduk. Bunu daha sonra OBS'e bazı düzenlemeler yaparak aktarabiliriz Excel formunda. Burada dikkat etmemiz gereken şey, öğrenciler eğer herhangi bir quizini veya ara sınavını yapmadıysa burada tire olarak belirtilen yerlere 0 olarak doldurmamız. Örneğin bu öğrencimiz girmemiş sınavına, quizine, ilk quizine. Öğrencimize 0 yazıp tire olanları bu şekilde hepsini 0 olarak doldurabiliriz. Hepsi için bunu yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak için filtreleri kullanabilirsiniz.
Sol üst köşedeki kesişim noktasını tıklayıp daha sonra sağ üstten filtreye tıklayıp burada tire olan hücreleri seçip bunların hepsini 0 yapabilirsiniz. Bu şekilde daha sonra eski haline getireceğiz tabii ki. Evet, burada da varmış. Bunları da 0 yapalım. Bu şekilde formülümüzün hata vermemesini sağlayabiliriz. Vize veya final notlarının toplam değerini Excel dosyasına aktarabilmek için uzaktan eğitim sistemi üzerinde, Moodle üzerinde de yapabileceğimiz, yazabileceğimiz bir fonksiyon var. Bunun için yapmamız gereken kurulum sekmesine gelmek. Kurulum sekmesinde en aşağıda ders toplamı yazan bir kısım var. Bu ders toplamı yazan kısmın hemen sağ tarafında düzenle butonundan hesapları düzenleye tıklıyoruz. Burada bizim bir fonksiyon yazmamız isteniyor. Bu fonksiyon ise Excel'de yaptığımıza benzer şekilde. Bunun öncesinde bizler vize veya final toplam notuna ekleyeceğimiz etkinliklere birer ID tanımlamamız lazım. Örneğin ben vize toplam notunda etkili olacak quizlerden ilki olan quiz'e bir ID numarasını hemen aşağıdaki kısımdan tanımladım. İkinci quizime 2, ara sınavımı ise 3 olarak tanımladım ve ID numarası ekleye bastım. Artık bakın sizin bilgisayar bileşenleri kısa sınav quiziniz şu şekilde çift parantezli, köşeli parantezli şekilde bir ID'ye sahip oldu. Şimdi ben bu ID'leri kullanarak bir buraya fonksiyon yazacağım hesaplama kısmına. Excel'deki gibi önce eşittir koyuyorum. Daha sonra toplam anlamında sum yazıyorum. Ve bir parantez açıyorum. Parantezi açtıktan sonra ben ID numaralarımla beraber bir oraya matematiksel işlem yapmam lazım. Toplam notunun hesaplanması için. Öncelikle ilk ID numarasını tanımlıyorum bu şekilde. Bu benim ilk quizimdi. Bakalım. İlk quizim, evet. Şimdi bunu ben Excel'de yaptığım gibi katsayısıyla çarpmam gerekiyor. Katsayımız 0,125'ti. Yani %12,5 etkili olacaktı ilk quizimiz. Araya noktalı virgül koyuyoruz. İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci quizimizin katsayısını da yazalım. Onun ID'si de 2 idi. Şu şekilde. Çift parantez içerisinde yine. Çarpı 0,125. O da %12,5 etkili olacaktı. Son olarak yine araya noktalı virgülümüzü koyalım. Üçüncü Not bileşenimiz, yani ara sınavımız. Ara sınavımızın da ID'si bu şekildeydi. Çarpı 0, virgül o %75 etkiliydi. Bu şekilde yazıp parantezi kapatıyoruz. Ve değişiklikleri kaydete tıklıyoruz. Devama bastık. Evet, şimdi biz ders toplamı kısmını yapılandırdık. Değişiklikleri kaydet diyorum. Şimdi tekrar dışa ver seçeneğinden Excel dosyamızı indirmeye çalışalım. Excel çalışma yaprağı. Buradan ders toplamını, vizeyi ve quizlerimi alacağım. Ve indire basıyorum. Evet, bakın yine bir Excel dosyasını indirdik. Hemen açalım. Düzenleme etkinleştir dedim. Evet, bakın bu yaptığımız düzenleme ile beraber artık ders toplamı otomatik olarak buradaki notları bana hesaplayarak gösteriyor. Sizler de bu şekilde özellikle çok fazla öğrencinin olduğu derslerde hesaplamalarınızı bu şekilde yapıp daha sonra Excel dosyası aracılığıyla gerekli düzenlemeleri yaparak OBİ sistemine topluca aktarabilirsiniz.